Süre gelen Galibela'dan bu yana bizi kabul etmeyen bir toplumla karşı karşıyayız. Ne inancımızı, ne ibadetimizi, ne de yolumuzu, erkanımızı kabul etmediler. Etmeyebilir. Kızılbaşlıkla bizi suçladıklarında aşağıladıklarını sandılar aslında. Biz kızılbaşlıktan haşa hiçbir zaman küçülmedik. Eynimize kırmızılar giyeriz, halimizce her manadan duyarız, on iki imam katarına uyarız biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Biz Ehl-i Beyt yolundan hiçbir zaman ilkelerimizden taviz vermedik. İnanç olarak. Benim cemevlerimi kabul etmiyorsan eğer, benim cemevimin kapısına gelme. Bu bir. Siz bir siyasetçiyseniz siyaseti benim cemevime taşıma. Sen taşıyabilirsin. Asıl suç oradaki o posta oturan dedede. Eğer o dedenin zerre kadar İmam Hüseyin'e bağlılığı, yola bağlılığı bir Alevi dedesi ise o postu kirletmesin. İlk sözüm bu benim. Çok üzüldüm. Olayı izlediğimde çok çok üzüldüm. Hüseyin Öz, tanıyorum kendini. Bir defa cemevi kimsenin at oynatacağı mülkiyet değil. Hele hele mülki amirlerin oturacağı yerde değil o post. Biz o posta ancak ve ancak dede soylu evladı Resullar oturur. O da toplum rızalık verdiyse, hangi rızalığı almış Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanı, Cumhurbaşkanı? Kimden almış? Kim vermiş? Hangi yetkiye dayanmışlar da posta almışlar? Madem cümbüş eviydi, oynamaya mı gelmişler oraya? İbadethaneydi, Avrupa Birliği baskı yapıyor senelerdir. Kanal Anlaşması'na, İstanbul Kanal Anlaşması'na bir imzayla durdurdunuz. O zaman bir imza verin, yasal statü olarak cemevlerimiz ibadethane olsun. Sen benim cemevimi ibadethane kılmayabilirsin. Ben o ibadetimi dört duvar içinde meydanda da yaparım. Ama bana tanıdığın eşit yurttaşlık yok ortada. Benim haklarım ihlal oluyor. Ben Galibela'dan beri, altı yüz seksenden beri İmam Hüseyin için gözyaşı döker, yolunda giderim, matemini tutarım. Zalimler var oldukça Hüseyinler yaşayacaktır. Siz bir gün camilere bildirdiniz mi İmam Hüseyin anlatacaksınız. Ehl-i Beyt anlatacaksınız. Secde kıldığım, selavat çektiğim peygamberi anlatacaksınız. Onlar peygamberin torunuydu dediniz mi?
Ey dede, gerçek dedeysen, o dedeye sesleniyorum. Benim cemevimi nasıl ki ben gidip, gidip kiliseye geziyorsam gezme hakkı vardır. Gelip görme hakkı vardır insanların. Ama sen dik duruşunu bozmayacaktın. İmam Hüseyin nasıl ki yaşamı boyunca zulme boyun eğmediyse sen de eğmeyecektin. Ve senin inanç önderlerin, sembollerin, resimler sembollerindir senin. Sen onları hangi sıfatla kaldırdın? Kime güzel görünme istedin? Kime? Cemevini kabul etmeyene mi? Aleviliğin inancını, ibadetini müfredata koymayanlara mı güzel göründün? Alevi misin gerçek? Hüseyin ol. Alevi isen eğer Nemrud'a İbrahim ol, Firavun'a Musa ol, haksıza Hazreti Ali ol, Yezid'e karşı İmam Hüseyin ol. Düşküne karşı Hünkâr-ı Pir ol, Hınzır'a karşı da Pir Sultan Abdal ol. Eğer bir Alevi dedesiysen, duruşunu göster. Misafirini ağırla, ikramla. Ama desturu verilmeyen İmam Hüseyin lokmasını vermeyin kimseye. O lokma helal piştiyse eğer helal yere nasip olsun. Camilerde içki içildi diye iftira atılan toplumuz biz. Ben din, din adamıyım, yalan söyleyemem diyen adamı işten görevden alanlar bugün benim cemevimde hizmet vermeye gelmişler. Lokma yemeye gelmişler. Gelir, ben de gittim Fransa'da, Almanya'da kiliseleri gezdim. Adamın inancına ne karşı çıkarım, ne de onları hor gözle bakarım. Hoş gözle bakarım. yetmiş iki cihanı Cenab-ı Hak yarattı diye bakarım. Sövene dilsiz ol, vurana elsiz ol diye bir deyim vardır. Elsizim, belsizim, dilsizim ama ey dede, gezerim bu cihanda erkekçesine. Bunu yapacaktım. Hangi sıfatla Muharrem ayında o resimleri kaldırdın? Vicdanın sızlamadı mı Ali'yi oradan kaldırırken? Kimin yolundasın? Bizler İmam Hüseyin kimin soyundan olursa olsun, önemli olan İmam Hüseyin'in yaşaması, yaşatılması. Hacı Bektaşlar gibi her bir parçası ben hakkım diyen, Hallacı Mansur'un her bir parçası şehir kapılarına asılan Hallacı Mansurlar gibi, dar ağacında bile açılın kapılar şaha gidelim diyen Pir Sultan gibi olun.
Fırına atılan dedelerimiz, sakalı yolan pirlerimiz, önderlerimiz ne zaman unuttunuz? Saygımız var Cumhurbaşkanı'na. Bir ülkenin cumhurudur. Ama siz görevinizi yapamadınız dedeler. Siz yerinizde durup duruşunuzu İmam Hüseyin gibi duruşunu göstermedin. Sen bir evladı Resul olsaydın bilirdin. Kerbela çölünde, Yezid elinde başı başa vermek Hüseyin olmak, öyle olacaktın dede. Sen bu zulme boyun eğdin. Sana bir mesaj verdi Ali Keremullahı Veçe. Aç kalsan da alçalma dedi.